Arkadaşlar merhabalar. Önemli bir gelişme nedeniyle tekrar karşınıza çıktım. Çünkü Ermenistan-Azerbaycan arasında o beklediğimiz, geçtiğimiz hafta sizlere bahsettiğim savaş maalesef çıktı. Şimdi değerli dostlar, o video analizi yaparken bazı arkadaşlar altına yorum yazmış. Hocam şu savaşı çıkaramadınız gitti vesaire filan. Şunun altını çizmek isterim ki gazeteci ön sezgilere sahip olan insandır. İyi sezgilere sahip olan insandır ve doğru analiz yapan insandır. Şimdi gidişata baktığınızda Ermenistan'la Azerbaycan arasında bir sıkıntının olduğu ortada gözüküyordu. Bir takım doneleri ortaya koyduğunuzda yeni bir savaşın başlaması da kaçınılmaz görünüyordu. Bunu dile getirdim ve bazılarınız Ukrayna-Rusya savaşında olduğu gibi efendim bu savaş çıkmaz vesaire filan diye oraya yorum yazdınız vesaire filan. Ama gördük ki işte Azerbaycan Karabağ bölgesine, Dağlık Karabağ'a askeri operasyon başlattı. Şimdi askeri operasyon tırnak içerisinde söylüyorum, böyle denmesine bakmayın. Esasında bu bir savaş. Neden askeri operasyon deniyor onu sizlere aktaracağım. Ama buraya gelmeden önce değerli dostlar bakın, Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki bu gerginlik sadece iki devleti ilgilendirmiyor. Her zaman söylüyorum, tıpkı Ukrayna-Rusya savaşı iki devleti ilgilendirmediği gibi. Şimdi geçtiğimiz aylarda, hatta ay da olmadı, geçtiğimiz haftalarda İran çok önemli bir açıklama yaptı. Dedi ki eğer Azerbaycan Ermenistan'a saldırırsa biz Ermenistan'ın yanında savaşa gireceğiz. Bakın bunu resmi olarak açıkladılar ama hemen devreye Türkiye girdi. İran'la e, konuştu, diplomasiyi işletti, aklını başına al dedi. Çünkü aynı zamanda biliyorsunuz Türkiye ile Ermenistan, e, Azerbaycan arasında e, Şuşa Anlaşması var. Dolayısıyla bu anlaşma gereği eğer bir ülke, bakın bir ülke Ermenistan'a, e, Azerbaycan'a müdahale ederse Türkiye savaşa girmek zorunda kalacaktı. Yani kardeş ülke Azerbaycan'ı yalnız bırakmayacaktı. Bu bir askeri güvenlik anlaşması. O yüzden bu gerginlik önemli. Özellikle o bölgeyi ateşe atabilecek bir durum söz konusu Ermenilerin kışkırtmasıyla. Şimdi neden bu savaş yürütülüyor ya da Azerbaycan ordusunun deyimiyle bu askeri operasyon, terör operasyonu neden yapılıyor? Şimdi biliyorsunuz değerli dostlar, iki bin yirmi yılında Azerbaycan otuz yıldır işgal altında kalan topraklarını kurtardı. Ermenileri ciddi bir yenilgiye uğrattı ve bu özgüvenle bir anlaşma yapıldı ve e, anlaşmanın tarihi on Kasım iki bin yirmide Ermenistan, bakın Ermenistan, Azerbaycan, Rusya üçlüsü arasında bu savaşın sonunda bir anlaşma yapıldı ve Ermenistan kaybettiği bölgelerden çekileceği sözü verdi. Ama başta Dağlık Kara bölge, e, Bağ bölgesi olmak üzere Ermeniler verdiği söze uymadı. Ve dolayısıyla Dağlık Karabağ'da ciddi sayıda Ermeni yaşıyor. Ve dolayısıyla Azerbaycan bu bölgedeki Ermenilerin güvenliğini, efendim işte bakımını vesaire filan özgürlüklerini vereceğini üstlendi. Ve Ermenistan da insani yardım gönderme konusunda izin aldı. Ama maalesef Ermenistan buraya insani yardım yerine silah göndermeye başladı. Orada yeniden askeri yapılanmaya başladı ve orada terör faaliyetlerine girişti. Ve Azerbaycan'da daha geçtiğimiz gün dört tane e, polisi şehit edildi ve sivil halk öldürüldü. Dolayısıyla Azerbaycan sürekli ultimatum veriyordu. Diyordu ki yani ya bu anlaşmaya uyun ya da biz gerekli operasyonu yapacağız ve gerekli cevabı vereceğiz. Ama Ermenistan şimdi saf değiştirerek arkasına Fransa'yı, Amerika'yı, İngiltere'yi alarak güya Azerbaycan'ı dize getireceğini zannetti ve buradan büyük bir cesaret aldı. Şimdi işte bu savaş başladı. Azerbaycan buna Karabağ'da, Dağlık Karabağ'da terör operasyonu diye nitelendiriliyor. Çünkü sebebi şu, biliyorsunuz iki bin yirmiden sonra yapılan savaşta Karabağ, Ermenistan'ın toprağı gibi gözüken Karabağ işgalden kurtarıldı ve Azerbaycan toprağı oldu. Zaten Azerbaycan'ın öz be öz toprağıydı. Şimdi o yüzden Azerbaycan kendi bölgesindeki, kendi ülkesi sınırları içerisindeki bölgesine operasyon yaptığı için buraya savaş demiyor. Çünkü o anlaşmayla geri aldı, kurtardı işgalden. Ama esasında eski düzene baktığın zaman bu bir savaş. Nitekim de, nitekim de Ermenistan'dan da tepki geldi. Karşı ateş açıldı. Paşinyan işte Güvenlik Konseyi'ni acil olarak topladı. Dolayısıyla bir yeniden bir iki devlet arasında savaşın olma ihtimali çok yüksek. İran'da da debelenme başladı. Tabii Türkiye kardeşlerin arkasında. Ve en önemlisi bakın, Ermenistan'ın Rusya ekseninden çıkıp tekrar A B D Batı İttifakı eksenine girmesiyle birlikte orada yeni bir yapılanmaya gittiği söyleniyor. Ve oradaki bölgelere, daha önce etkisi altında olan, işgali altında olan bölgelere silah gönderdiği ve burada çete faaliyetlerini desteklediği ve dolayısıyla da kendisine tanınan koridora insani yardım yerine silah gönderdiği ortaya çıktı. Ve tabii bunun karşılığında da hiçbir devlet tepkisiz kalmaz. Azerbaycanlı kardeşlerimiz de tepki gösteriyor. Şimdi değerli dostlar bakın, küçük bir kıvılcım dedik ki bölgeyi ateşe atabilir. Özellikle İran çok rahatsız. Azerbaycan'ın otuz yıldır işgal altında bulunan topraklarını Ermenistan'dan geri alması, Azerbaycan e, önemli bir hamle yaptı ve dolayısıyla İran bundan çok gergin ve durmadan e, Ermenistan'ın yanında olduğunu açıklıyor. Bu boşuna değil. Fakat dediğim gibi yani kolay kolay böyle Azerbaycan'a saldırırım, efendim Ermenistan'ın yanındayız vesaire filan, bu laflar bu laflar e, iyi bir laflar değil. Bu gidişat iyi bir gidişat değil. Çünkü Ermenistan-Azerbaycan arasındaki kıvılcım bir anda Türkiye ile İran arasındaki bir savaşa dönüşebilir. Dediğim gibi e, İran'ın da Ermenistan'la bir takım askeri anlaşmaları var. Niye bunu yapıyorlar? E çünkü Güney Azerbaycan diye bir sıkıntıları var kendi içerisinde. otuz beş milyon, yaklaşık otuz beş milyon Türk yaşıyor İran'ın içerisinde. Ve bunların Azerbaycan'la birleşme ihtimalinin olduğu düşünülüyor. Dolayısıyla Azerbaycan ne kadar güçlenirse Güney Azerbaycan'da da o kadar güçlü olur diye korkuyor. İçindeki karışıklıktan korkuyor ve dolayısıyla Ermenistan'ın Azerbaycan tarafından ezilmesini istemiyor. Kendisi bu. Kendi çıkarlarını koruyor. Ama tabii ki her devlet kendi çıkarını koruyor. Burada Türkiye'nin de çok önemli çıkarları var ve daha önemlisi kardeşleri var. Kardeş Azerbaycan ülkesi var. Ve bununla Türkiye arasında yapılmış anlaşma var. Yani Şuşa Anlaşması var. Bu anlaşma gereği, gereği, bu mutabakat gereği Türkiye olası bir savaşta Azerbaycan'a yardım etme sözü vermiştir. Anlaşma bu. O yüzden de yani bunu fazla kaşıyıp iki devlet arasına başka devletlerin girmesi bu savaşı büyütür. Dikkatli olmak lazım. Peki Batı ne yapacak? Amerika Birleşik Devletleri hemen devreye girdi ve Azerbaycan'dan bu terör operasyonunu durdurmasını istedi. Ama tabii ki Azerbaycan başka bir devletin söylemiyle bu terör faaliyetini durduracak hali yok. Terör operasyonunu durduracak hali yok. Gereği neyse, çıkarı neyse onu yapacak ve Ermenistan ne zaman akıllanırsa, ne zaman Dağlık Karabağ'ın e, Azerbaycan toprağı olduğunu net olarak kabul edinceye kadar Azerbaycan bu operasyonları sürdürecek. Geri adım atarsa tekrar eskiye dönülür. Yani iki bin yirmi yılı öncesine dönülür. Çünkü Azerbaycan topraklarını tam otuz otuz beş yıldır işgal altında tutan Ermenilerdi, saldırgan Ermenilerdi. Ve bu adım atılmazsa, bu Karabağ, Dağlık Karabağ Anlaşması anlaşmasına uyulmazsa Azerbaycan yeniden topyekün bir savaşa gidebilir Ermenistan'la. Şimdi Ermenistan'da toplantı üzerine toplantılar yapılıyorlar. Nedir? Karşılık verecekler. Bir yerden işte destek arayacaklar. Rusya'yı devreye sokuyorlar. İşte barış gücü sizin ne iş yapıyor? Gelin bunu kurtarın, bizi kurtarın, araya girin. Nitekim de Dağlık Karabağ'dakiler hemen ateşkes çağrısında bulundu. Yani Ermeniler ateşkes çağrısında bulundu. Her seferinde böyle yapıyorlar. Önce kışkırtıyorlar, önce terör faaliyetleri yapıyorlar. Geri adım atmaları da yenilgiye yakın bir dönemde oluyor. Ama Azerbaycan artık bunları yememesi lazım. Şu anda da İHA ve SİHA'larla ciddi bir operasyon yapılıyor ve Ermenistan artık Azerbaycan'ın yalnız olmadığını bilmek zorunda. İran, Azerbaycan'a operasyonun ya da dışarıdan müdahalenin artık kolay olmayacağını bilmesi gerekir.
Eğer İran Azerbaycan'a müdahale ederse Türkiye'nin de bu işin içerisine gireceğini mutlaka bilmesi gerekir. Böyle bir savaş da ne İran'ın lehine olur ne de Türkiye'nin lehine olur. Kimin lehine olur? Bölgede İsrail'in olur, Amerika'nın olur, Fransa'nın olur, İngiltere'nin olur. O yüzden İran aklını başına alması lazım. Bu savaşın, daha doğrusu bu terör faaliyetinin, terör operasyonunun sona ermesini beklemelidir ve iki devlet arasındaki bu e, gerginliğe asla müdahale etmemelidir. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.